Eller kırılsın! Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Azadi!
Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye?
Değerli anneler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada on dokuz gün önce Diyarbakır'da kaybolan Narin Güran için bir aradayız. on dokuz gün Narin Güran'ın cansız bedeni bulunamadı. Ta ki güne kadar. Defalarca o bölgede arama yapmalarına rağmen cenazesi bulunamadı. Bizler kadınlar olarak bu davanın takipçisi olmaya, Narin'in akıbetinin ortaya çıkıncaya kadar bu davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Artık bu ülkede şu anda bugün Narin'in okulda olması gerekirken maalesef cansız bedeni toprağa verildi. Ve Narin ve Narin gibi birçok çocuk maalesef her gün katledilmeyle yüz yüze kalıyor. Bu politikalara karşı her zaman mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi de sözü Zeynep Vekil'e bırakıyorum. Değerli basın emekçileri, sevgili anneler, bugün burada vicdanı, ahlakı, Değerli arkadaşlar, bugün burada merhameti, vicdanı, ahlakı olan her insanın vicdan azabı çekmesi ve üzülmesi gereken, kendini bu konuda sorumlu görmesi gereken bir olay için buradayız. Bu ülkede maalesef çocuk olmak, kadın olmak, hayvan olmak, doğa olmak bir zulüm. Çünkü katlediliyoruz. Çünkü öldürülüyoruz. Bir ülke düşünün ki on dokuz gündür sekiz yaşındaki bir çocuğu, kayıp bir çocuğu bulamadık. Ve küçücük bir köyde sözde bütün güvenlik önlemlerinin alındığı, bütün emniyet teşkilatının canla başla çalıştığı bir köyde sekiz yaşındaki bir çocuk bulunamadı. Biz buna inanmıyoruz. Biz on dokuz gündür küçücük bir köyde kaybolan bir çocuğun bulunamamasını kabul etmiyoruz. Bu sistematik bir şekilde bilerek, bilerek yok edilen bir çocuktan, katledilen bir çocuktan söz ediyoruz. Bu Türkiye'de yaşanan, Kürdistan'da yaşanan ilk örnek değil maalesef. Daha önce de beş yaşındaki Leyla ve onun gibi birçok çocuğu maalesef kayıp denilerek, tecavüze uğrayarak aileleri tarafından ya da çevre, eş, dost ya da herhangi biri tarafından katliamlarına sessiz kalındı. Bu Türkiye'deki cezasızlık politikalarının bir gerçeğidir. Eğer bugün bu ülkede cezalar caydırıcı olmuş olsaydı, eğer bugün ülkede sadece siyaset yapan, düşüncesini dile getiren insanlara karşı bir çalışmadan başka yapılmış olsaydı, bugün tecavüz de, taciz de, uyuşturucu da, katledilen çocuklar da olmayacaktı. Ama maalesef bugün düşüncesini söyleyen bir kişi anında bir saat geçmeden bile hemen evine baskın düzenleyip ya da bulunduğu noktaya baskın düzenleyip bunu alabiliyorsalar, kaybolan bir çocuğun on dokuz gün boyunca bulunamaması Türkiye'deki maalesef çürümüşlüğün adının ta kendisidir. Biz böyle bir ülkenin yaratılmasını kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Biz ülkede yaşanan bu çürümüşlüğün karşısında ses olmaya, sesimizi yükseltmeye dün olduğu gibi bugün de devam edeceğiz. Bize kimse çocukların kaybedilmesini, çocukların katledilmesini, çocukların tecavüze uğramasını kimse bize normalleştiremez. Bu hiçbir iktidarın haddine değildir.
Bu iktidar haddini bilecek ve çocuklarımıza uzanan elleri derhal bulacak ve kendileriyle ilgili yapılacak soruşturmada kimlerin açığı varsa derhal sonuçlandırmak zorundadır. Türkiye'de, Kürdistan'da yaşanan bu tarz olayların daha çok büyümesini istemiyoruz. Buradan valilere, emniyet müdürlerine, emniyette çalışanlara, herkese sesleniyorum. Sizin de çocuklarınız var, sizin de evlatlarınız var. Bugün bize olmaz demeyin. Biz bu ülkede emniyet çalışanlarının da, adliye çalışanlarının da, general olanların da başlarına neler geldiğini çok iyi biliyoruz. O yüzden bugün katledilen bir çocuğa karşı eğer sessiz oluyorsanız yarın sıranın size de geleceğini unutmayın. Biz hep birlikte bu ülkede adaletin sağlanması için, bu ülkede gerekli özverili çalışmaların yapılması için hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Biz çocuklarımızı katillere, tecavüzcülere, uyuşturucu baronlarına peşkeş çekemeyiz. Belki siz burada sessiz kalıyor olabiliyorsunuz ama biz sizin adınıza bile ses çıkartıyoruz. Biz böyle bir iktidarı kabul etmiyoruz. Biz adaleti yok eden bir iktidarı kabul etmiyoruz ve bunun, bunun için elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Size rağmen vereceğiz ve sizin karşınızda ne olursa olsun bunun mücadelesini vereceğiz. Biz kadınların, çocukların, hayvanların, doğanın, taşın yok edildiği, talan edildiği, kaybedildiği bir ülkeyi bu şekilde yürüten hiçbir iktidarı, tekrar söylüyorum, kabul etmiyoruz. Ve şunu söylüyorum. Dün A K P'li meclis milletvekili Garip Ensarioğlu adını veriyorum. Bildiklerimiz var, sustuklarımız var diyor. Aile tanıdığımız dostumuzdur diyor. Siz bildiklerinizi, sustuklarınızı söylemek zorundasınız. Bugün bir ülkede sekiz yaşındaki bir çocuk katledilip çuvala konuluyorsa biz susuyoruz, aile dostumuzdur diyemezsiniz. Bununla ilgili Emniyete, Adalet Bakanı'na, İçişleri Bakanlığı'na çağrımdır. Kendisiyle ilgili gerekli soruşturmanın yapılmasını istiyoruz. Bu konuda kimin açığı varsa derhal açığa çıkartılmalıdır ve kim ceza alması gerekiyorsa bunların hepsi cezalandırılmalıdır. O yüzden diyoruz, çocuklar susar, hayvanlar susar, siz susmayın. Sustukça sıra size gelecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Katiller nerede? Devlet Niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Jiyan Azadi! Jiyan Azadi! Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Katiller nerede? Devlet niye susuyor? Narine!